Bodrum'da tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren Muğla Vali Yardımcısı ve eski Menteşe Kaymakamı Caner Yıldız'ın cenazesi Muğla'ya gönderildi. Yıldız için Muğla'da tören düzenlendi. Bodrum Acıbadem Hastanesi Onkoloji Servisinde bir süredir kanser tedavisi gören Caner Yıldız, dün yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. Evli ve iki çocuk babası olan 64 yaşındaki Yıldız'ın vefat haberi ailesi başta olmak üzere tüm sevenlerini yasa boğdu. Bodrum'un Güvercinlik Mahallesi'nde yaşayan ailesi evlerinde taziye dileklerini kabul etti. Sabah saatlerinde Bodrum Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü'ne getirilen cenaze defin için hazırlandıktan sonra Türk bayrağına sarılı tabuta konulup belediyenin cenaze hizmetleri aracıyla Muğla'ya götürüldü. Muğla Vali Yardımcısı Caner Yıldız için Muğla Valiliği önünde devlet töreni düzenlendi. Caner Yıldız'ın özgeçmişinin okunmasının ardından Muğla Müftüsü Yaşar Çapçı dua etti. Aile fertlerinin taziyeleri kabul etmesinin ardından Yıldız'ın Türk bayrağına sarılı naaşı Kurşunlu Camii'ne getirildi. Burada cuma namazına mütakip kılınan cenaze törenine 2023'e doğru şehir buluşmaları programı kapsamında Muğla'da bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da katıldı. Yıldız'ın ailesine taziyelerini ileten Çavuşoğlu, eşi Nursen Yıldız, çocukları Serra ve Alp Yıldız'la görüştü. Çavuşoğlu, cami bahçesinde bulunan bir diğer cenazeye de katılarak yakınlarına taziyelerini iletti. Yıldız'ın cenazesi tören mangası eşliğinde toprağa verilmek üzere Milas Şehir Mezarlığı'na götürüldü.